Temizlik gerek iş yerimizde gerekse evimizde yoğun tempomuz nedeniyle en çok sorun yaşadığımız konulardan biri ama artık hayatımızı kolaylaştıran firmalar var.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sizler için sektörlerin nabzını tutmaya devam ediyoruz. Bugün sizlere güzel ilimiz Çanakkale'den sesleniyoruz. Her zaman olduğu gibi sektörüne marka olmuş bir isme konuk olduk. Ekay Temizlik Limited şirketindeyiz ve yanımızda işletme sahibimiz Yunus Bey bulunmakta. Bakalım bizlere firma ile ilgili ve sunduğu hizmetlerle alakalı neler aktaracak. Merhabalar Yunus Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizlerdeyiz, çok teşekkür ederiz. Öncelikle bizleri ağırladığınız için teşekkür ediyoruz sizlere.
Rica ederim.
Çok teşekkürler. Yunus Bey, sektörünüze değinmeden önce de ben sizleri kısaca izleyicilerimize tanıtmak istiyorum. Yunus Bey kimdir ve kaç yıldan beri sektörün içerisindesiniz? Nasıl bir giriş yaptık bu sektöre? Biraz sizleri dinleyebilir miyiz?
Tabii. 1985 doğumluyum, evliyim, bir kız çocuğu sahibiyim. Sektöre Bitlis'te, merkezde başladık dört kardeşimizle beraber. En büyük abimiz bu sektörde bizim baş mimarımız oldu. Bizler de abilerimizi takip ederek bu sektöre katkı sağlamak istedik. Yaklaşık 2003 yılından bu yana Bitlis'te bu sektör hakkında hizmet vermekteyiz. 2003 yılından 2010 yılına kadar Ekay Temizlik Limited Şirketi'de hizmet verdikten sonra farklı firmaları kurup biraz daha iş alanda büyümek istedik. Bunu da çok sağ olsun abimizin desteğiyle yerine getirdik. Daha sonra 2014 yılında biraz daha batıya açılarak işleri yeniden büyütme açısından bir hedefimiz oldu. Çok şükür bunu da kısa bir sürede başardık. İstanbul'dan sonra biraz daha işte Çanakkale ortamına gelip burada da bir başarı sağlamak istemiştik. Onu da sağladık. Kısa bir sürede burada da çok iyi başarılar sağladık. Çanakkale'de bir yıl falan olmadı herhalde burada oluşumuz ama çok güzel bir çıta yakaladık. Yüzün üzerinde bir çalışanımız söz konusu burada Kepez Belediyesi'nde, Çardak Belediyesi'nde. Firmamız sadece personel çalıştırma konusunda hizmet vermemekte. Bunun yanında araç kiralama, belediyelere vermiş olduğumuz iş makinelerimiz, <clears throat> 16+1 servis araçlarımızın hizmeti de var olmakta. Böyle devam ediyoruz Çanakkale'de.
İlk merkez Bitlis'te kuruldu. Daha sonra bir Ankara'da da yerimiz var.
Aslında bizim firmanın ilk kuruluş yeri Ankara'ydı. Ankara'dan bir tahliye yapıp Bitlis'e aldık firmamızı. Şubelerimizi açtık işte gerekli görmüş olduğumuz illerde, ilçelerde.
Ankara'da neredeyiz?
Ankara'da Çankaya'daydı şirketimizin ilk kuruluş yeri. Bitlis'e merkeze geçtik. Merkezden Küçükçekmece Sefaköy'de bir şube açtık. Şimdi Kepez'in gözde nadir beldelerinden biri Kepez'deyiz. Burada da başarı için elimizden gelen her şeyi yapmak üzereyiz.
Evet. Temizlik olarak ne tür hizmetler sunuyoruz? Sadece eleman tahsisi mi yoksa?
Bunun yanında malzeme konusunda da kamu kuruluşlarına, özel sektörlere bir hizmet veriyoruz tabii. Kuruluşların işte temizlik malzeme ihtiyaçlarını tabii çok üst düzeyde bir kaliteli karşılamak durumundayız. Turizmle ilgili, araç kiralamayla ilgili bahsetmiştim. Bu konuda hizmet veriyor şirketimiz aynı zamanda. Bunun dışında yıllardır benim kendi hayalim olan daha da özel, daha da böyle nadir, nazik bir sektör olan kafe, restoran, kır düğünü alanı konusunda bir hizmet yapmaya başladık Kepez'de.
Evet, çok farklı bir sektör bu da.
Farklı bir sektördü. Benim çok gençken böyle kurguladığım, hayal etmiş olduğum bir sektördü. Kepez'e geldiğim zamanlarda birkaç aydır buradaydım. Şöyle bir gezeyim dedim buraları. Şu alan çok hoşuma gitmişti. Daha da buranın kiralanacağı ya da satılacağı hakkında bir bilgi olmasına rağmen vaktimi şu alanda geçirirdim. Burayla ilgili de böyle bir hayal kurdum. Tamamen oluşmadı hayalim ama bir %50'sine geldik şu anda. Kafeteryamızı, restorantımızı kurduk. Nasip olursa ayın birinden sonra bir açılış yapacağız. Alanımızın orta kısmını bir kır düğünüyle şenlendirmek istiyoruz. Tabii kır düğünü yaparken de çok farklı bir hayalim var bu konuda. İşte ne bileyim eskiye dayalı böyle <clears throat> gelinler atın üzerinde işte böyle düğün alanına gitme talepleri falan olur diye düşündüm. Burada böyle farklı bir şey yapmayı düşünüyorum. Yani iki tane çok güzel bir at almayı düşünüyorum buraya. Şunu da gördüm. Buradaki genç kızların da böyle talepleri var. Yani evinden çıkarken atın üzerinde gelin gitmeyi tercih edenler var. Nasip olursa bunu da gerçekleştireceğim. Alanımıza güzel bir havuz yapıp müzik standını, gelin standını dört dörtlük bir şekilde yapacak şekilde başlamak istiyoruz.
Kaç kişilik olacak? Yemekli, yemeksiz.
Yani tabii tamamen bunlar isteğe bağlı olacaklar. Çünkü bizim restorantımız da mevcut olduğu için yemekli de isteyenler bu hizmetten faydalanabilecekler. Onun dışında biraz daha aşağı kısmımız var, meyilli bir kısmımız var. Orası da alan olarak çok güzel bir esinti yaratıyor insanlara. Orayı da bir hem kışa uygun hem de yaza uygun birkaç tane kafeterya tarzı, küçük küçük kafeterya tarzı, kamelya tarzı birkaç yer yapıp kendin pişir kendin ye hizmetinde sunmak isteyeceğiz.
Çok güzel. Kır düğünü alanı kaç kişilik olacak?
Yaklaşık biz bunun kapasitesini 400 kişi diye düşünüyoruz ama çevreden almış olduğumuz duyumlara göre herhalde buraların düğünleri çok fazla böyle karabalık olmadığı için bize yetecek diye düşünüyorum.
Kafe, restoran olarak nasıl bir konsept düşünüyorsunuz?
Kafe restorantımızda bölgede görmüş olduğumuz eksikleri tamamlamak bizim için de ayrıca bir sevinç olacak. Çünkü gerçekten tamamen de benim böyle hizmeti verirken de parayı düşünecek bir dünyam söz konusu değil. Ben şu alanda, şu hayalde hayalime insanların da ortak olabileceği bir hizmet sunmak istiyorum. O yüzden görmüş olduğum eksiklerin en büyüklerinden biri de çevredeki yemek sunumlarının, yemek kalitesinin çok düşük olduğunu duyduk burada. Biz yemek konusunda biraz daha kaliteli, yani kaliteden ödün vermeyecek bir şekilde bir hizmet sunmak isteyeceğiz. Bunun dışında hafta sonları halka, Kepez halkına, tabii dışarıdan gelecek misafirlerimiz de olursa bu hemşehrilerimize, bu arkadaşlarımıza da bir hafta sonu serpme kahvaltı düşünüyoruz bahçemizde. Hafta içi de yine kahvaltı vereceğiz ama hafta sonu kahvaltısını daha çok ağırlık göstermeyi tercih edeceğiz sanırım.
Yine diğer ana yemekler, kahvaltılar, çorbalar, onlar zaten standart şeyler.
Tabii.
Onlar da olacak yine.
Evet.
Peki kaç kişilik bir yer olacak kafe, restoran?
Alanımız 285 metrekare kapalı alanımız var. Buna tahminen yapmış olduğumuz plana göre 120 kişilik bir ağırlamamız söz konusu olacak. Tabii bunun dışında bizim için bahçemiz de çok önemli. Çünkü açık bir alan olacak. Biliyorsunuz kişiler kapalı alanda, evet, yazda <laughs> geldiği için çevremizden, yani bahçemizden daha çok faydalanacağız.
Yaz da geliyor.
Hafta sonu herhalde 500 misafirimizi, müşterimizi burada karşılayabilecek kapasitedeyiz.
Çok güzel. Peki hizmet verirken nelere dikkat ediyorsunuz Yunus Bey? Müşteri memnuniyetini nasıl sağlıyoruz?
Aslında ben şunu düşünüyorum kendi <clears throat> dünyamda. Gerçekten her şeyin para olmadığını, yani paranın ne kadar mutluluksa bence hizmetin de bir 5 katı mutluluk olduğunu ben kendim düşünüyorum. O yüzden başlarken de bir hayalle başladım. Hayalimi de bozmamak için ve yapımı da bozmamak için hiçbir şekilde kaliteden hizmetimizde ödün verilmeyecektir. Başlıca amacımız bu. Bunun dışında kapasitemizi büyütüp buradaki işsiz halklar için burada büyük bir iş imkanı sağlamak olacak. Tabii demiş olduğum gibi her şey ticaret değil. Buradaki ortamın ne kadar güzel, ne kadar bir birliktelik olduğunu görmek benim için milyonlarca para değerine geçmiş olacak herhalde.
Kesinlikle. Peki sektöre girerken hedefler neler? Ulaşabildik mi hepsine?
Ben sektörüme girdiğim zaman temizlik işçisi diye başladım.
Evet.
18 yaşındaydım.
Abilerim çok sağ olsun, ben 4 kardeşin en küçüğüydüm. Onlar bütün şirketin koordinesi konusunda bana güvendiler. Ben bu şirketi 7 yıl koordineli bir şekilde büyütmeye çalıştım. Yani ortalama her yıl ben bu şirketi %250-300 büyüttüm. 2014 yılından sonra batıya doğru açıldıktan sonra şirketi %500'lere falan taşıdım. Şimdi böyle gidiyoruz. Bu sıralar gerçi şu projemizden dolayı hizmet alımı sektöründe büyüme konusunda biraz duraklayalım dedik. Diğer sektörleri bir oturtup yeni yeni hedefler belirtmek isteyeceğiz.
Tabii ki şu anda da zaten düğün salonu ve kafe restoranda başladınız farklı sektörlerde.
Evet.
Başarılarınızın devamını dileriz Yunus Bey. Peki biraz sektördeki farkınızdan söz etmek istiyorum ben. Sizler gibi birçok firma var bu hizmeti veren ya da verdiğini iddia eden. Sizleri diğerlerinden ayıran en önemli özellik nedir size göre?
Benim açımdan bizi ayıran en büyük hususlardan biri de bizler yapmış olduğumuz hizmeti kanun çerçevesine bakarak yani dört dörtlük yapmaya çalışıyoruz. Kimi firmalarda şunu görüyorum. Diyelim ki işte 100 kişilik bir iş aldılar, personeli çalıştıracaklar. Kişilerin özlük dosyalarında, iş güvenliklerinde, giriş çıkışlarında, kıyafet konularında, artı işte maaş konularında bazı firmaların sıkıntı olduklarını biliyorum ama ben son 3 yılda benim yanımda çalışan 500'e yakın bir elemanım söz konusu. Hiçbiri ben maaşımı bir gün geç aldım diyemeyecek pozisyondalar. Bunun dışında toplantılarımızda göstermiş olduğumuz hassasiyet, özveri bizi burada farklı kılıyor. Tutmuş olduğumuz personel özlük dosyaları, iş güvenliği konusunda vermiş olduğumuz önemler, arzlar bizi sektörde başarılı gösteriyor.
Tabii verdiğiniz hizmetin kalitesi de zaten ortada ki bu kadar yükselme imkanınız olmuş. Peki son olarak buradan izleyicilerimize, gençlere neler aktarmak istersiniz Yunus Bey?
Evet. Aslında bu da benim için çok hassas bir konu. Biz Türkiye olarak tek büyük değerimizin ben gençlerin olduğunu düşünüyorum. O yüzden ben devamlı memleketime gittiğimde 40'ın üzerindeki büyük abilerime şunu diyorum.
Kesinlikle.
Bana var mı bir isteğin dediklerinde ellerini sıkıp abi şu gençlere bir destek olun, bir yardım olun. Başka da bir isteğim yok diye selametle oradan çıkıyorum. Gerçekten de gençler bizim dünyamızda çok güzel bir yere sahipler. Tabii işte bir insanda bazı Şey olması lazım, nasıl anlatayım? Böyle kendini kıpırdatacak bir küçük bir destek, küçük bir özveriyi bazen dışarıdan alabilirsin. Ona göre hareket edersin.
Evet.
Gençlere, büyüklerimize buradan destek vermelerini talep ediyorum. Gençlerin de biraz daha cesaretli, biraz daha korkusuz olup hep sabit yerlerde çalışıp işçilik yapacaklarına iş dünyalarına atılıp, tamam biraz sıkıntılıdır ama birkaç yılı sonra kendi alanlarında bir başarı elde edeceklerine ben inanıyorum. Ve tabii kendileri de bu destekleri çok fazla dışarıdan almadan kendileri yapınca da bence bu Türkiye'de ve bu dünyada en büyük özgürlüğe sahip olacaklardır.
Kesinlikle. Çok teşekkür ediyoruz Yunus Bey. Ağzınıza sağlık.
Teşekkür ederim.
Biz başarılarınızın devamını diliyoruz ve başka programda inşallah görüşürüz.
İnşallah hoş geldiniz ben de diyorum.
Çok teşekkürler.
Tekrar bekleriz.
Tekrar hoş bulduk. Evet değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, bugün sizler için Çanakkale'deydik ve Çanakkale'de sektörüne marka olmuş bir isim Ekay Temizlik Limited şirketinden aktaracaklarımız bu kadar. Sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz.